Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün PUBG Mobile'a taş çıkartacak, PUBG Mobile'ın oynanmalarını düşürecek, belki de PUBG Mobile'ın en büyük rakibi olacak yepyeni pubg New State ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün PUBG New State'in videosunu izleyeceğiz. Tanıtım filmi çıkmıştı. Uzun zaman önce ben ön kayıt da yapmıştım ama videosunu çekmeyi bugün düşündüm. Benim için biraz geç olabilir ama biliyorum ki birçoğunuz halen PUBG New State'in ne olduğunu bilmiyor. Bunun hakkında merak ediyor ve araştırma yapıyor. Ben de bunun tanıtım filmiyle beraber bir şeyler araştırdım. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Çok çok teşekkürler. Şimdi arkadaşlar tanıtım filmini açıyorum. Direkt bu şekilde başlıyor. Bakın. Şurada bir uçak görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu bizim PUBG Mobile normalde gördüğümüz uçak falan değil yani. Biz PUBG Mobile'da şunu hemen durdurayım. PUBG Mobile'da bizim uçağımız görünüyor ama biz iç kısmını göremiyoruz. İç kısmında atlarken de görüyoruz. Sadece kendimizi atladığımızda atlarken görebiliyoruz. Yani oyuncumuzu görüyoruz falan, bu kadar. Sadece bu. Ama burada uçaktan atlarken şurada tekrar görelim orayı. Bakın uçağın iç kısmı böyle görünüyor, atlıyorsunuz. Bunu ben Call of Duty Mobile'da görmüştüm. Call of Duty Mobile'da bu tarz uçaklar vardı ve o şekilde atlıyordunuz. Hatta oyuncularınız her takım ayrı ayrı uçaktaymış gibi görünüyor. Şimdi burada devam ettiriyorum videoyu arkadaşlar. Burada geliyor bakın Troy 2051 diyor. 2051 tabii ki İngilizcesi şeyde her neyse. Şurada arkadaşlar sağ üstte bir tane uçak görüyorsunuz. Bakın bu uçak çok teknolojik bir şeye benziyor. Yani zaten oyun diyor ki 2051'de geçiyor. Burada işte teknoloji biraz fazlalaştırılmış. PUBG Mobile'ın çok daha teknolojik, çok daha ileri seviye bir versiyonu gibi. Şimdi bu oyunun hikayesi bence şu şekilde. Bu oyunu yapan Steam PUBG'yi yapan şirket olan Krafton arkadaşlar. PUBG Mobile'da Tencent yapıyor. Bu oyunu ve Steam PUBG'yi de Krafton yapıyor arkadaşlar. Krafton şöyle bir şey bence düşünmüşler. PUBG Mobile ile beraber işte mobile'den herkes oynuyor. PUBG'nin oynanmaları, PUBG Mobile'ın daha doğrusu oynanmaları çok yüksek. Bu yüzden Steam PUBG'nin oynanmaları düşüyor. Steam PUBG oynayan arkadaşlar orada arkadaşları oynamadığı için mobile geçiyorlar vesaire vesaire, birçok muhabbet var. Bunlarla beraber Steam PUBG'yi yapan Krafton şirketi demiş ki bence demişler ki biz Steam PUBG'yi mobile'e uyarlayalım. Mobilde oynanabilecek çok daha teknolojik, çok daha grafikleri olsun, işte motoru falan hepsi normal bilgisayar PUBG'sinde olan şeyler olsun. Bu şekilde bir oyun yapalım demişler ki tekrardan şirketi ayakta tutabilir. Hem şirketi zaten ayakta tutabilmek adına bir de devam ettirmek adına bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın şurada arkadaşlar bir tren falan tarzı bir şey görüyorsunuz. Çok teknolojik bir şey. Aşırı aşırı böyle şey görünüyor oyun. Buradaki evler normal bizim Lipovka'da falan böyle olan evlere falan benziyorlar arkadaşlar. Bakayım burada bir tane aşçı şekli falan var. Burası muhtemelen şey yani hani var diye bizim lokanta dediğimiz işte Yasnaya'da, Lipovka'da falan tarzı binalar var ya, bu onlara çok benziyor. Zaten onu andırıyor. Şimdi videoyu devam ettiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada oyuncular var. Evet tam şurada durdurayım arkadaşlar. Bakın burası 2x scope'a benzeyen bir tane normal benim Call of Duty Mobile ve Division'da gördüğüm scope şekline benziyor. Benim çok sevdiğim bir scope değil. PUBG Mobile'da da 2x'i zaten birçoğumuz sevmiyoruz. Gerçekten çünkü hem yani görüntüsü falan hiç hoş değil. Çok kullanılan, tercih edilen bir şey değil. Normal lazeri 2x'ten çok daha fazla kullanıyoruz ki birçoğumuz da yakın mesafede lazer kullanıyoruz ya da no scope yapıyoruz. Ama burada böyle bir şey kullanılmış arkadaşlar. Böyle skoplar gelecek muhtemelen. Benim tahminimce bu skopları istediğimiz gibi değiştirebileceğiz. Birçok skop takabileceğiz silahlara. Ama normal bizim lazerimiz falan da gelecek diye düşünüyorum. Böyle devam ettirelim arkadaşlar. Şöyle oyuncu bakın karşısına çıkanları alıyor. Tam şurada arkadaşlar. Bakın burada bir şey daha var arkadaşlar. Bakın silahı omuz hizasında tutuyor. Normal bizim PUBG Mobile'da silah omuz hizasında tutulmaz. Böyle biraz daha karna yakın bir kısımda tutulur ve öyle ateş edilir. Ve bizler eğilme butonunu kullanmadıkça sağa sola eğilmez. Burada sanki birazcık ateş ederken sağa yatıyor gibi. Acaba bunu butonlarla mı kullanıyor? Yoksa bu normal bu şekilde mi oluyor bilmiyorum. Bence buton kullanıyordur eğilmek için. Ama şey de olabilir. Açıya göre, yani çok teknolojik bir şey falan dedik ya, açıya göre ateş ettiğiniz açıya göre değişip oraya eğilebilir. Böyle bir şey olabilir. Aslında olursa bence güzel de olabilir görüntü açısından. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz bu motor arkadaşlar, şöyle lastiklerine baktığınız zaman zaten çok teknolojik bir şey olduğunu, buradaki tren minibüs benzeri tarzında çok teknolojik bir şey olduğunu ve hani biraz daha böyle görsel anlamda, biraz daha böyle şey anlamında iyileştirmeye çalıştıklarını görüyoruz arkadaşlar. Devam ettiriyorum videoyu yine arkadaşlar. Bakın buggy de bu şekilde biraz daha devam edelim. Şu cam mesela şurada bir cam kırılıyor arkadaşlar. Normal bizim PUBG Mobile oynarken camlar kırılmıyor. Camlar mesela orada cam yok. Bir yerden bir yere atlarken cam almıyor. Ama Steam PUBG'de öyle değil. Binaların camlarından geçerken önce camı kırıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz atlarken cam kırılıyor vesaire. Ateş ederken cam kırılıyor. Burada da bu gerçekliği öne koymak için, öne sürmek için bunu yapmışlar. Benim açıkçası hoşuma gitti. Binalarda camın olması, cam kırılması falan güzel bence. Devam ettiriyorum arkadaşlar. Burada bakın işte tam da bahsettiğim şeyi yaptı. Bakın burada bir eğilme butonu, biraz önce bahsetmiştim. Hemen bakın arkadaşlar, burada hem camı kırıyor şurada, hem de burada bir eğilme açısı var. Omuz hizasında tutuyor silahı ve eğiliyor. Silahın şu üst arka kısmı berile benziyor. Bilmiyorum beril mi değil mi. Normal oyuncuların çantaları, şapkaları falan normal PUBG Mobile'deki şeylere benziyor. Burada bakın bir tane neon lamba var burada böyle arkadaşlar, lokantanın kapısında gibi. Aslında çok böyle görüntüsü çok hoş gerçekten. Ben beğendim. Devam ettiriyorum.
Şurada arkadaşlar bina falan var. Bakın burada bir şırınga basıyor. Adrenalin şırıngasına benziyor. Bizim PUBG Mobile'de kullandığımız adrenalin şırıngasına benziyor. Ama şu iç kısımdaki maviliği ben çok beğendim. Görsel anlamda gerçekten çok iyi. Şurada biraz adamın parmağı böyle yamuk yumuk bir şey çıkmış ama olsun arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Devam ettiriyorum. Burada böyle drone tarzı bir şey geliyor. Bu drone drop atıyor arkadaşlar. Bakın drop'u attı. Hop. Adam buradan adamı vuruyor ama orada bir tane drop var. Şimdi burada böyle arkadaşlar 2051 yılında geçiyor tabii ki bu oyun. Yani öyle söyleniyor. Burada araç birazcık böyle Tesla benzeri elektrikli araçlara falan benziyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum şu kayalık yerlerde, bu orman tarzı yerde bu arabanın ne işi var derseniz bilmiyorum ama yani sonuçta 2051 yılında geçiyor. O zamanlarda da böyle ağaç maç yeşillik olacağına göre sorun yok. Şöyle bir tane aracımız daha var. Bu Miramar'daki araca falan benziyor ama çok daha teknolojik. İşte arkadaşlar tam burayı durdurmam lazım. Bakın bir saniye devam ettiriyorum. Bakın şurada gördüğünüz arkadaşlar bir tane navigasyon. Bakın burada bu binayı gösteriyor. Önümüzdeki binayı. Bu çok değişik bir şey yani. Acaba aracın içinde navigasyon mu var? Yani 2051 yılında geçiyorsa gerçekten bu düşünülmüş olabilir ve bilmiyorum çok hoş da olabilir. Görüntü anlamında, efekt anlamında çok güzel. Ben beğendim. Devam ettiriyorum arkadaşlar videoyu. Evet sağdan geliyor. Araba çarpıyor. Burada bakın silahımız MK Mutant bence. Ama şurada alt taraftaki şarjörü yani normal benim Call of Duty'de, Call of Duty Mobile'da daha doğrusu AK-117'de bir silah var. Onun böyle bir şarjörü var. Ben orada görmüştüm. Aslında mantıklı, böyle 50 mermi falan alabilecek düzeyde ya da belki daha fazla. Onun artık ne kadar geleceğini bilemiyorum. Normal oyuncuların koşuşlarına falan dikkat ederseniz PUBG Mobile'ın aynısı, değişen bir şey yok. Burada atlıyor arkadaşlar, bakın mutant sıkışı yani bu. Şu şekilde görüntüler falan filan, devam ettiriyorum. Arkadaşlar şimdi bakın bir tane bombamız gelecek. Bakın bombayı çekiyor, atıyor. Şöyle durduruyorum. Görüntüsü bu. Devam ettiriyorum. Burada yere düşüyor bomba ve bombada bakın bir tane kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Ya bu çok gerçekten ileri seviye, ileri teknoloji bir şey. Görsel anlamda da hani böyle iyi bir şey olsun diye yapmışlar. Bence çok güzel, beğendim ben. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada evet tam da burada bir saniye hemen geri alıyorum. Alamadım, alamadım. Evet. Ya burada durur musun lütfen? Bak arkadaşlar burada bir tane böyle önümüzde kalkan var. Alana koşmamız gerektiği durumlarda, önümüzün kapalı olduğu durumlarda, son alanda, daralan kısımlarda falan kullanabileceğimiz bir kalkan geliyor bence. Ki böyle bir şey gelirse gerçekten çok güzel olur. Ben bunu çok beğendim. Bunu ben Call of Duty Mobile yine onu örnek vereceğim. Orada muhafız karakterini seçtiğiniz zaman önünüze böyle bir kalkan atabiliyorsunuz. Yine belli bir süresi var. Bunu bir de PUBG Mobile'de Runik güçte görebilirsiniz. Runik güçte mesela öyle oluyordu. Hani önünüze şey atabiliyordunuz falan, kendinizi koruyabiliyordunuz. Etkinlik gibiydi ama burada gerçekten sanırım böyle bir şey olacak normal haliyle, yani önünüze kalkan atabileceksiniz falan. Muhtemelen yine belli bir süresi olur. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Burada bir AK-4X sprey gördük. Başka bir şey, buggy'nin oradaki gerçekten eğer bu buggy'nin normal hali ise ben çok beğendim. Yani bence desen, ama eğer desen değilse de gerçekten çok iyi, çünkü şuna bakar mısınız yani hani inşallah bu normal rengidir. Yani çünkü normal rengi olsa herkes de olacak, daha güzel olacak. En azından desenlerle arttırılabilir. Bir deseni olmasa bile buggy'nizin bu şekilde bir görüntüsü güzel olacak en azından. Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi orada bir kalkan vardı. İşte tam arkadaşlar burası. Bu bombaların ben red zone olduğunu düşünüyorum. Yani başka hiçbir şey gelmedi aklıma ama normalde biz red zone'da, kırmızı alanda PUBG Mobile'de yani red zone'un bombalarını göremiyoruz. Sadece düştüğü anı görebiliyoruz. Hani oradaki patlama anını falan görebiliyoruz. Sanırım böyle bir şey yapılmış. Daha gerçekçi olsun diye, görüntü kalitesi, efektleri, grafikleri şeyi daha iyi olsun diye böyle bir şey var. Bir de bombayı görebileceğiz yani oraya doğru hani kaçabilir miyiz acaba diye bir düşündüm yani. Mesela tam bomba çıktı önüne, burada bir sağa kırsa iyi olabilirdi aslında mesela. Böyle böyle arkadaşlar devam ediyoruz gene. Evet, burada tavalıyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar pubg New State bu şekildeydi. Ön kayıt açıldı ve yaklaşık 44 milyon insan ön kayıt yaptırdı. Benim en son hatırladığım kadarıyla, en son baktığım kadarıyla 44 milyon insan ön kayıt yaptı. Ön kayıt yapanlardan birisi de benim ve bayağı uzun zaman oldu yapalı ama videosunu çekmemiştim. Bu şekilde video çekip yayınlamayı düşündüm. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve unutmayın arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.